Bu ne? Bu ne Mete? Direkt. Herkese merhaba, yeni video hoş geldiniz. Bugün Perşembe günü ve biz İlhan'la birlikte kahvaltıya gidiyoruz. Yine okullar başladığı için tekrar Perşembe date sabahlarımızı tekrar başlatıyoruz. <laughs> Aslında ben ormana gitmek istiyordum da her an yağmur yağacakmış.
Gideceğiz, sonra yağmur başlayacak. Yarım kalacak. Rezil olacağız.
Ya.
Gidelim kapalı kapalı bir yerde rahat rahat yiyelim işte.
Evet, o yaprakların dökülme görüntüsü falan, renkler çok güzeldir şu an eminim. O yüzden listemde. Ama şimdilik bir kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Ondan sonra bakarız artık ne yapacağız. Melis Mert okulda, Mete bugün kreşte. Öyle. Yeni videoya hoş geldin. Bu arada uzun uzun zamana beri bizi izleyenler var. Tamam, Melis'in bebekliğinden beri izleyenler var. Yani gerçekten çok çok özel bir şey. Yani Melis'in bebekliğinde kendileri daha bekardı. Şimdi evlenmiş, çocuk sahibi olmuş, kendileri aile kurmuşlar ve hala izleyenler var. Gerçekten ne kadar teşekkür etsem azdır. Çok çok özel bir şey bu. Yani farkındayım. Çok teşekkür ederim gerçekten hala bizimle olanlara. 2013'ün Aralık ayında başladım. Yani onu saymasak 2014'ten beri saysak 10 yıldır, 11 olacak, evet.
10 yıl işte. 11 olacak. 2024 bitiyor.
Evet. 11 yıl olacak. 11 yıldır YouTube'da hayatımızı sizlerle paylaşıyorum. Wow. <laughs> Melis büyüdü yani. Genç kız oldu vloglarda. Umarım da uzun uzun seneler birlikte olabiliriz yani.
İnşallah.
İnşallah. Bazen benim video çekme hevesim azalıyor. Bazen yine tekrardan geliyor.
Haliyle.
<laughs> Normal yani. <laughs> Ne kadar yıl oldu.
Benim de bazen işe gidesim gelmiyor.
Yani benim en sevdiğim sezon bu yani aylar. En sevdiğim aylar. Ben soğuğu seviyorum yani. Ben öyle sıcak yazı hiç sevmiyorum. <laughs> Yazı çocuklarla evet
Çok seviyorum. Yazı ben şöyle seviyorum. Tatile gidersek.
çocuklarla aktiviteler yapmayı seviyorum yazın. Yoksa yazın kendisini ben öyle sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum, evet.
Yani çocuklar işte gezebiliyoruz, daha rahat oluyor. İşte o yönünü seviyorum. Yoksa bana battaniyeler ver, böyle kalın kalın ceketler ver. Benim en sevdiğim şeyler bunlar. <laughs>
Ya benimki de işte sonbahar.
Sonbahar benim de. Sonbahar ve kış.
İlkbaharın başı çok sıcaklaşmadan.
Evet. Sonbahar, kış, ilkbahar, en son yaz geliyor bende. Ama Melis'inki ilkbahar. Melis okuldan çıktığında soracağım ona, ilkbahar diyecek. Neden? Çünkü ilkbaharda doğum günü. <laughs> Unutmasan soracağım Melis'e. Biz geldik. Tam karşısı hizmet yazan yerde.
Benim tabağım. İlhan tabağı. Yeşillik yok, niye yok?
Yeşilliği ne yapacaksın? Kahvaltıdayız. Yeşilliği ben akşam yemeğinde yedim.
Afiyet olsun. Kahvaltıdan sonra bir Primark'a girdik. Kendime bir çocukları pijama almak istiyorum. Bu kazak gibi. Kalın da. Ama yine hoş şeyi var, yumuşak. Yumuşacık. Şunu tutar mısın aşkım? De altı nerede? Oh, sorry. <laughs> Evet, benim bedenim yok. Yeni koleksiyon olduğu için yani her an bekliyoruz yenilerini dedi. Ama tarih veremiyor. Yarın olabilir, hafta olabilir dedi. İlhan, sence hangisi en güzeli bunlar arasında? Bu var, bu var. Hepsinin kumaşı çok güzel. O yüzden benim için fark etmez, sen seç. Bu var, bu var.
Kumaş güzel.
Hepsinin aynı kumaş aşkım. Hani hangisi sence en güzeli?
O güzel.
Pembe.
Hmm.
Okay. Bir tane de terlik alacağım kendime. Siyah mı alayım, krem rengi mi alayım? Siyah da var.
Krem rengi. Krem rengi değil bu zaten.
Krem rengi aşkım.
Krem rengi.
Ne ya? Sence ne?
Kremin başka bir tonu.
<laughs> Siyah da var. Gri var. Ben böyle açık seviyorum. Böyle kapalı sevmiyorum. Şimdi evdeki öyle ama tercihim böyle. Melis buna bayılır. Bu tür şeyleri seviyor. Dün ben o kaza giydiğimde sürekli boncuklarla oynuyordu. Bu da var ama bunun rengi ne hoş, rengi hoşuna gitmez diye tahmin ediyorum. Bunu alıyorum Melis'e. Biz eve geldik. İlhan üstünü değiştirdi. İş kıyafetlerini giydi. İşe gitti. Bizim date sabahımız bu kadardı. Kahvaltıdan sonra az bir Primark'a geçtik. Çünkü çocukların pijama ihtiyaçları vardı. İç çamaşırlara ihtiyaçları vardı. Özellikle Melis ve Mert'in. Onları Şöyle. Okey. Onları bir paylaşmak istedim sizlere. Bu arada çocuklara internetten pijama bakarken Lidl'da çok uyguna pijamalar buldum. Eğer arıyorsanız, eğer Lidl'ın web sitesinde çok uygun 4 euroya 5 euroya çok güzel pijamalar var. Üçüne de oradan sipariş verdim. Ama ya çoğu bedenler bitmişti. O yüzden yine de ekstra almak istedim. Ama o paket de gelecek. Geldiğinde sizlerle paylaşacağım tabii ki. Dreaming of the Weekend yazıyor. Şöyle üstü, altı sade siyah olması lazım. Böyle gibi duruyordu zaten. Evet, şöyle sade siyah bir alt. Bu Melis'e pijama. Şunu çöpe atarım. Ondan sonra Mete'ye pijama. Şöyle Paw Patrol'lu, hala Paw Patrol delisi çünkü. Şöyle hepsi var üzerinde. Rubble, Chase, Marshall hepsini görüyorum şöyle. Bir de bu çok yakından göstereyim. O yumuşacık olan fleece olanlardan. Bunların hepsini şimdi çıkarıyorum. Çünkü hepsini makineye atacağım. Böyle giydirmem. Elimi keseceğim. Au. İlan'ın seçtiği bu pembe, şöyle orada da iyi görmüşsünüz. Burada ışık çok vuruyor. Şöyle bu pijamayı. Bu 16 euroydu altlı üstlü. Çünkü yetişkinler için bazı pijamalar altı başka fiyat, üstü başka fiyat ama bu setti. Bunu da buna bağlamışlar düşmesin diye. Bunu da göstermiştim kendime. Terlik 36 beden. Bunu da göstermiştim. Melis'e şu pantolonu, buna bayılacak eminim yani. Ben kızımı tanıyorsam buna bayılacak. Şöyle. Yani <laughs> benim bedenimde olsaydı ben de kendime alırdım. Çünkü çok güzel bir pantolon. Rengi de çok hoş. Yani sadece ön tarafında var, arkalarında yok. Bunun fiyatını çıkarmayacağım çünkü önce bir denesin. Belki büyük küçük gelirse değiştirebiliriz. Bir de üstüne bu da Melis'e şöyle bir hırka aldım. Çok tatlı böyle bir pembe renginden. Onda da çok güzel olur bence. Şöyle. Kendisi bir giysin, bir seçsin. Gelelim iç çamaşırlara. Bunlar Mert'e futbol temalı. Aynısından Mete'ye de istedim. Çünkü mesela Mete'ye dinozorlu aldım. Ama yoktu, bitmiş. Diğer küçük bedenler vardı. 98 vardı ama 104 yoktu. Şöyle. Hep futbol temalı. Şöyle üzerinde bir futbol var. Böyle iç çamaşırı aldım. 10 tanesi 7 euro. Bunlar da hep yıkanacak.
Şöyle. Üzerinde böyle top var. Bak bunu aynısını bulabildim ama. Bu Mert'e atlet. Bunlar da Mete'nin atletleri. İkisi aynısı abisiyle. Çünkü ikisini şimdilik <laughs> aynısını giymeyi çok seviyorlar. Çok tatlı oluyorlar. Aynısı işte. Mert'e de bunun da 4 tanesi 5 euro. Şöyle bu abisinin. Bu da Mete'nin. Çok tatlı. Mete'nin işte ama donları böyle dinozorlu, futbol temalı bulamadım ama bunlar da hoş. Bunlar da güzel. Şöyle dinozorlar var üzerinde. Rengarenk yine. Bunun da fiyatı 7 euroydu 10 tanesi için. Melis'e de atlet aldım. Şöyle Lilo and Stitch üstlerden aldım. Dur bunu şeyini çıkarayım. 4,5 euroydu. Bu da Mert'e. Şöyle. Gamer Squad yazıyor üzerinde. Ve Melis bana mesaj attı. Eve geliyorum mesajıdır.
Hoi, kom eraan. Tot zo.
Sabah gittiğinde de şöyle mesaj atıyor.
Hey, ik ben er. Tot vanmiddag. Doei.
Okula vardığında mesaj atıyor. Bir de okuldan çıkarken mesaj atıyor ki hani biliyorum yoldalar. Geri mesaj atmıyorum ama sadece o atıyor. Bu da 6. Şöyle.
Oh, die is echt heel mooi.
Ja?
Die is echt heel leuk. Hij is wel heel wijd, maar hij is wel heel dun.
Ja, leuk hè?
Ja. Pas op, op je. Het is ook voor mij.
Ja?
Oh, hij is echt heel leuk. Precies.
Ya evet, ayakkabı giydiğinde tam olur. Hı hı.
Chill. Ik kan hem ook heel lang aandoen.
Hı hı. Güle güle giy. Is echt heel mooi.
Als
Bu arada Melis ve Mert her sabah birlikte okula gidiyorlar, birlikte geri geliyorlar. Sadece perşembe günleri değil. Çünkü perşembe günleri Melis sınıfça spor yapmaya gidiyorlar. Başka bir yerden direkt eve geliyor. Mert o gün işte perşembe günleri tek eve geliyor. Yoksa her zaman birlikte gidiyorlar, birlikte geliyorlar. Sadece işte perşembe Okul çıkışı yalnız geliyor.
Ja, want dan moet ik vanaf gym naar huis.
En ik heb die nooit gezien.
Evet. Çünkü işte spordan beri direkt eve geliyor.
Dat is wel heel raar.
Tekrar sınıfça okula geri gitmiyorlar çünkü. Herkes şeyden beri dağılıyor. Ben üstümü değiştirdim. Melis'le aynısı olalım diye. Benim pantolonumda da böyle boncuklar var ama benimki gri.
Maar...
Je hebt dit zelf opgedaan.
Evet. Ne aşkım, öyle aldık ya.
Nee, deze hoort zo.
Benimkiler küçük. Melis'in öğretmeni bir TikTok hesabı açıp da sınıftaki kızlarla TikTok videoları çekmek istiyormuş da ben dedim o öyle yani her ebeveyn istemez çocuğunu öyle TikTok'ta.
Het hek.
O yüzden önce onun için izin istemesi lazım diyorum da.
Ja, ze moet ook helemaal kijken hoe het moet en zo.
Ne oldu? Ne bakıyoruz?
Weet niet.
Ik zag daar opeens een...
Oh. <laughs> Üçümüz Ikea'ya gidiyoruz. Melis çünkü Ikea'dan şu trolilerden almak istiyor. Mert'in odasında bir tane var ama onun bir daha darını istiyor odasına. Çünkü çok ıvır zıvır var. <laughs> Masasındaki eşyalara daha düzenli koymak istediği için öyle bir şey istedi. Ona bakacağız. Oradan beri direkt Mete'ye alacağız. Ondan sonra eve. Tam yetişiyoruz. Çok orada oyalanmasak yetişiyoruz. Melis, wat is jouw favoriete seizoen?
Lente, maar ook een beetje herfst.
En jij Mertje? Top 4?
Oké, maar nog één ding. Ik kan dit ding om die kant op, want ik heb een stuk.
Oh ja. Rahatsız beni diyor, tamam. Güneş açtı ya.
Oké, even denken. Ik vind winter 1, want het is gewoon niet omdat ik daar jarig ben, maar het is gewoon heel leuk om met de sneeuw te spelen ook, als het sneeuw is.
Zo, precies.
Als het sneeuw is, ja.
Ja. Daarna vind ik zomer.
Ja.
En daarna lente, daarna herfst.
Oh. Biz geldik Ikea'ya.
Met de fiets. Oh. Met de fiets. Toch wel eens, maar met de fiets en ik
En je kan ook achterop. Ja, met is te besturen.
Evet, Melis'in istediği bu. Even kijken, nereden alacağız onu?
Dit is een dikke.
Waar is hij?
Aşağıda 18, 64'ten alacağız.
Die is totaal niet duur. Oh.
Onlar oldu.
Dat past wel.
İki tane yan yana oluyor mu?
Maar het is echt heel duur.
İki tane oluyor. Ta 64'e yürüyoruz. Sanırım en sonda. Ya. Burası herhalde. <laughs> Ikea'nın çıkışında Mete'yi de aldık.
Ja, dankjewel met Deze is echt mooi.
Mete arkada elinde şey var. Toverstoklusu var.
Hij heeft jullie in een kat veranderd.
Evet, abisini kediye çeviriyor.
<laughs> Nee.
Abi terug veranderen snel. Snel, snel terug veranderen.
Kun je snel zo terug?
Snel terug veranderen. Ama Mete'nin direkt
Nee, Appie.
duşa girmesi lazım. Baştan aşağı her tarafı kum. Kumda oynamış.
Wat vindt u van movies van 0 tot 10?
O yüzden de mikrofon. Ben de diyorum ne diyorsun kız? En 9,5.
Wat ik? Oeh. En hoe lief ik ben?
Hij is heel vies. Az bir ayaklarını verir misin? Oh my god, bu ne? Bu ne Mete? Direkt. <laughs> Heb je lekker gespeeld? <laughs> Hadi kucağımda. Hadi gidiyoruz. Yere basmak yok. Direkt duşa. Oh my. Hadi.
Wij ook moeten met
Ja, mag deur open doen ya.
Ja, absoluut.
Oké. Direkt. Duşun içine. Hadi. Eskiden bu Mert'indi. Şimdi Mete'nin.
Ik krijg dat ding in.
Melis kendisi yapmak istedi. Verdim, yapıyor.
Ja, maar hij doet het niet. Kijk, weet je moet hierin. En hij moet dan daar in die ding doen.
Mert'in bazı eski kıyafetlerini sakladım çünkü ben. Sonunda yağmur başladı. Bir de evet şimşek çakıyor. Bütün günden beri bunu bekliyorduk. Ancak saat 6.30'da başladı.
We got time on our side. We're in a state of hope.
Nee.
I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way.
Nee.
We got everything here, at least to stay alive. And the time that we share makes it all worthwhile. Got this place on our own. Do you feel that we got something strong? And I saw you walking the line, and the truth may come as a surprise that with you I feel alive. You'll be the last one I think about. We got time on our Side. We're in a state of hope. Honey, you are my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way. And I saw you walking the line, and the truth may come.
Sol elleriyle bir şeyler çizmeye çalışıyorlar.
Kan ik?
Kendilerinde saat kurmuşlar.
Wauw, kijk.
Met mijn linkerhand.
Bunu sol elinle mi yaptın Melis?
Mijn linker.
Wow.
Dit is echt heel lelijk.
Nee, ik heb mijn linker.
Bir tane sandalye, bir tane de halı yapıyor.
Het is groot.
1,5 dakikanız kaldı ama.
Nog 1 minuut en nog een halve, anderhalve minuut.
Nou,
Mete uyudu. Saat kaç? 7.30.
Dat gaat echt niet.
7.30 sanırım. Saat kaç? Evet, saat 7.30. Çamaşırları da katlarken dünkü vlogda soru cevap yapmıştık ya, minik bir soru cevap İlhan'la birlikte. Oradan çok soru sordunuz. Çok teşekkür ederim. Onun da birkaç tanesini daha cevaplamak istedim. Sizinle ilgili değil ama HPV aşısı Hollanda'da öneriliyor mu? 7 yaşında kızım için araştırıyorum da diye sormuş bir takipçi. Hollanda'da bütün çocuklar hem erkek hem kız 10 yaşına girdikleri senesinde HPV aşısı vuruluyor. Bir vuruluyorlar, 6 ay sonra tekrarlanıyor. Melis vuruldu. Mert de davetiye geldi. O da vurulacak. Hollanda Sağlık Bürosu'nun işte bütün aşı programına göre 3 çocuğumu da aşı vurduruyorum. Sadece Mete'ye ekstra aşı vurdurmuştum bebekken. Çiçek, waterpokken için, su çiçeği için. Çünkü Melis ve Mert çok kötü geçirdiler. Ve Mete'nin de o şekilde geçirmesini istemediğim için Mete'ye ekstra aşı vurdurmuştum su çiçeği için. Onun dışında ekstra aşı vurdurmadım üçüne de. İlhan abi Beşiktaş maçına gidecek mi? O bu akşam. Beşiktaş Ajax maçı bu akşam saat 9'da başlayacak. İlhan Perşembe akşamları her zaman 9'a kadar çalışıyor. Birazcık daha geç çalışıyor perşembeleri. Ondan sonra işte eve gelirim dedi. Evden izlerim dedi ya da arkadaşlarla izlerim dedi. Ama bence dışarıda izleyecek. Yıkadım hepsini. Siz Hollanda'da mı doğdunuz yoksa küçükken mi geldiniz? Ben Hollanda'da doğdum, büyüdüm. Türkiye'ye en çok bir süre 6 hafta gittim. Yani 6 haftadan daha uzun bir süre hiç kalmadım. Yaz tatilleri 6 hafta gidiyorduk küçükken. Yani en fazla kaldım 6 hafta. Türkiye'yi tatillerden, işte o yaz tatillerden biliyorum, tanıyorum. Benim Türkçem de İlhan'la tanıştığımızda çok kötüydü. İlhan'la öğrendim. <laughs> İlhan'la ben Türkçe öğrendim, o Hollandaca öğrendi.
Zaten ilk vlogları izlerseniz orada Türkçem daha kötü. Vlog çekmeseydim Türkçem bu kadar gelişmezdi bence. O yüzden vlog çekmenin pozitif yanı benim için o oldu. Türkçem çok çok gelişti. Hollanda'nın sevmediğiniz yanı nedir diye sormuş bir de. Hollanda'nın sevmediğim yanı buranın sağlık sistemi. Türkiye'de çünkü hani çocuğunuzda işte bir korkunuz varsa direkt gidebiliyorsunuz, direkt kan tahlilleri yapabiliyorsunuz, direkt işte sonuçlar çıkıyor. Burada maalesef öyle değil. Burada o kadar ara insanlar var ki ve bazen gerçekten doktoru ikna etmem gerekiyor neredeyse. Hani birazcık semptomları birazcık abartmam gerekiyor. Yoksa parasetamolla geçer diyerek eve gönderiliyoruz. Gerçekten o kadar yani. Benim bazen çocuklarımın semptomlarını abarttım oldu maalesef. Hani bakılsın diye, yardım edilsin diye. O yüzden Hollanda'nın sevmediğim yönü sağlık sistemi. Eskiden böyle miydi bilmiyorum. Değildi herhalde. Yani ben çocukluğumda çünkü annem babamdan hiç böyle şeyler duymadım, bilmiyorum. Ama evet yani ben hiç sevmiyorum buranın sağlık sistemini. Evliliğiniz şimdiki devresi ilk yıllardan daha güzel sanki. Evet. Ama bu normal bence. İlk başta hani daha birbirinizi ne bileyim birbirinizi sevmek başka, birbirinizle yaşamak bambaşka bir şey. Yani çünkü birbirinizle yaşadığınızda gün geçtikçe hani mesela her gün bunu böyle attığında hani tamam bir hafta okey, iki hafta okey, üçüncü hafta artık sinir olursunuz yani bunu artık şuradan kaldır diyor <laughs> demek istersiniz yani. O yüzden hani birbirinizi sevmek başka, birlikte yaşamak bambaşka bir şey. Ve artık işte dengemizi bulduk <laughs> diyorum. O yüzden de artık biz de daha sakiniz. Daha birbirimizi artık hissedebiliyoruz yani. Ben İlhan'ın bakışından, o da benim bakışımdan anlıyor yani benim nasıl bir moodda olduğumu. Ama ben çok değiştim ilk yıllarımıza göre. Ben daha çok anda yaşamayı öğrendim. Eskiden çok ileriye doğru, ileriye yönük yaşardım. Hep gelecek için planlar yapardım. Artık hiç yani bu seneden başka hiçbir şey düşünmüyorum. En maksimum bu sene için plan yaparım. Onun dışında yani o zaman görürüz, o zaman bakarız, o zaman düşünürüz. Çünkü hayat o kadar kısa ki. Hayat gerçekten yani bunu hepimiz söylüyoruz, sürekli söylüyoruz. Hayat kısa, hayat kısa. Hani böyle ağız alışkanlığı gibi bir şey olmuş ama hayat gerçekten çok kısa. Yani şöyle diye birden her şey bitebilir. Yani bir oturuyorum burada, çamaşır katlıyorum. Birden Allah korusun ama yani merdivenlerden düşüp boynumu kırabilirim. Her şey biter. Yani o kadar kısa yani. Biz bu ihtimalleri hiç düşünmüyoruz, düşünmek istemiyoruz. Birazcık da insanoğlunun şeyi.
Ama yani ben de birkaç ay önce bir sağlık korkusu, ciddi ciddi bir sağlık korkusu yaşadım. Ve bu da sadece bana hatırlattı yani. Hayat gerçekten <laughs> çok kısa. O yüzden yani öyle başkaları ne düşünüyormuş, başkaları ne yapıyormuş. Ya ben sadece kendime odaklıyım yani. Kendi aileme odaklıyım. Başkaları ne yapıyor, ne ediyor hiç. Bir YouTuber olmak için nelere sahip olmalısın? Mesela güzel evin mi, bahçen mi olmalı? Şans belki. Ben 10 yıl önce YouTube'a başladığımda, hatta artık 11 yıl olacak. 45 metrekarelik tek yatak odalı bir evden başladım. Sıfır takipçi, herkes gibi yani, hiç öyle günlük hayatımı paylaşarak Melis'in işte anneliğimi, annelik serüvenimi, işte çocuğumu, günlük hayatımızı paylaşarak başladım. Samimi olun. Gerçekten kendiniz olun. O yani. Başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Bir de bir kamera. O kadar. Çünkü insanlar bence hani görebiliyor başka bir insanın gerçekten samimi olmasını mı yoksa sahte olmasını mı. Yani hissedebiliyorlar, görüyorlar. Çocuğuma ya da bana bir şey olacak korkusu sardı. Stresle nasıl başa çıkıyorsun? Nasıl başa çıkıyorum? Tabii ki her anne gibi ben de çok korkuyorum. İşte çocuklarım bensiz büyüme ihtimalini ya da işte çocuklarıma bir şey olacak ihtimalini. Tabii ki ben de çok korkuyorum ama dediğim gibi ana odaklanmak çok fayda ediyor. Bugünü düşünmek, yani ana odaklanmak gerçekten. Çünkü o zaman her anın da tadını çıkarabiliyorsunuz. Çünkü bütün işte ruhunuzla, beyninizle, vücudunuzla bu anda oluyorsunuz. Her şeyin daha çok tadını çıkarabiliyorsunuz. O yüzden stresle o şekilde yani bence başa çıkmak en sağlıklısı. Günlük koşturma, işte yok yemek yiyecekler, daha banyo yapacaklar, daha çamaşır katlanacak, daha ne bileyim mutfak toplanacak stresi de oluyor günlük hayatta. Ama yani onları yani ne bileyim bir şekilde oluyor yine. Bir şekilde yetiştiriyorsunuz. O kadar strese gerek yok. O kadar şeye gerek yok. Yani bir şekilde yetişiyor, bir şekilde hepsi oluyor. Hadi olmayı versin, ne olacak? Dünyanın sonu değil yani. Ne olacak yani? Bu evde bu arada her gün, her gün çamaşır makinesi dönüyor. Yani çünkü her gün dönmeyince yetiştiremiyorum. Çünkü işte yok Melis'in jimnastiği, Mert'in işte haftada 2 defa, 3 defa maçla birlikte 3 defa futbolu. Mete'nin işte kreşte gördüğünüz gibi o pis kıyafetleri, <laughs> kumlu kıyafetleri. Yani Benim işte bir önceki vlogda yaptığım gibi köfte kokulu kıyafetlerim hepsi yıkanıyor sürekli, her gün her gün makine dönüyor. O yüzden çok birikmeden önce de ben de böyle direkt katlamayı seviyorum. Bugünlük de bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Bay bay.